Demokratik sosyalizm e, devletle kendisi arasına bir mesafe e, koymayı içeriyor. E, sosyalist insanlar e, kurtuluşun e, e, devlette olduğunu düşünmemelidirler gibi bir önerme e, getiriyor diyebiliriz. E, kurtuluş daha çok toplumun demokratik inşasındadır, komünlerin inşasındadır. E, e, ve bunlara dayalı yeni bir medeniyet arayışındadır, yeni bir uygarlık arayışındadır. Hani demokratik modernite diye e, formüle edilen şey aslında budur. Sosyalizmin artık o ataerkil e, özelliklerden arınması gerekiyor. Demokratik sosyalizmin önemli başlıklarından birisi de bu olsa gerek. Kadınların getirdiği bilgi, onların taşıdığı tecrübe mutlaka sosyalist teoriye ve pratiğe yansımak zorundadır. Demokratik sosyalizm bunu da öngörüyor. Sosyalizmin kısaca demokrasi değerleri ile birlikte düşünülmesi artık gerekiyor. Demokratik değerleri içselleştiren, farklılıklara daha duyarlı olan, birlikte düşünmeye, birlikte yaşamaya, birlikte iş yapmaya daha çok açık olan bir yerden yaklaşmak gerekiyor. Yani özne artık bir sınıf olamaz. Kısaca öyle söyleyebiliriz. Bir tek sınıf tarihin yönünü belirleyemez.